Erzurum'da sekiz katlı binanın üçüncü katındaki balkonun korkuluklarına tırmanan iki yaşındaki bebek aşağı düştü. Ağır yaralanan minik bebek hastaneye kaldırıldı. Erzurum'da üçüncü kattaki balkondan düşen çocuk ağır yaralandı. Talihsiz olay Hüseyin Avni Ulaş Mahallesi Necip Fazıl Kısakürek Caddesi'nde meydana geldi. sekiz katlı binanın üçüncü katındaki balkonun korkuluklarına tırmanan iki yaşındaki Ömer Bebek birden yere düştü. Düşmenin etkisiyle ağır yaralanan çocuk yakınları tarafından Erzurum Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Olay yerine sevk edilen polis ekipleri inceleme yaptı.